Audio Jungle.
Merhabalar değerli Kanal altmış sekiz izleyenleri, Fizyoterapist Metin İçli ile Sağlık Zamanı programına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz, daha önce de programımıza konuk etmiş olduğumuz Maya Hastanelerinden Doktor Nihan Başaran. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, sağ olun. Sizi sosyal medyadan da hastalarınızdan takip ediyoruz. Oldukça başarılı uygulamalarınız var. Sizleri de hem yayın aracılığıyla izleyicilerimizin de önünde sizleri tebrik etmek isteriz.
Teşekkür ederim.
Evet, bugünkü konumuz aslında birçok, özellikle de erkeklerin merak ettiği konulardan bir tanesi. Saç dökülmesi. Hocam saç dökülmesi ilk önce neden oluyor? Buna bir açıklama yapabilir misiniz? Ondan sonrasında tedavilere girelim.
Saç dökülmesinde çok fazla faktör var. Özellikle genetik yatkınlık, stres, hormonlar, dengesiz hayat şartları ve son dönem Covid'den sonra saç dökülmeleri çok fazla arttı.
Evet.
Hem kadınlarda hem de erkeklerde ciddi sorun haline geldi.
Evet.
Bunun için çok farklı yöntemlerle uğraştık aslında. Ee, bir buçuk sene öncesinde işe başladığımda mezoterapi P R P seanslarıyla dökülmeyi durduruyorduk, toparlıyorduk, belli işlemler yapıyorduk.
Evet.
Ama gelişen teknolojiyle farklı bir bakış açısına geçtik ve bu farklı bakış açısıyla da tamamen tek seanslık yöntemlerle ilerliyoruz.
Şu an özellikle son dönemde, yani en son yöntem bildiğimiz kadarıyla e, mikrogrefleme yöntemi galiba.
Evet.
Yani e, şu anda oldukça da başarılı olduğunu duyuyoruz. Bu tam olarak nedir hocam? Esasları nelerdir?
Şöyle, otolog mikrogreft saç dökülmesi tedavisi son zamanlarda en yeni ve en etkili saç kaybı tedavilerinden biri olarak geçiyor. Türkiye'de birçok yerde, hatta dünyada da uygulanan bir yöntem. Biz de bu yöntemi Aksaray'a getirdik.
Evet.
Bir buçuk aydır denemelerimiz devam ediyor. Güzel sonuçlara ulaştık. Bunda amacımız zayıflamış saç kökleri ve uyuyan kök hücre, kö, saç köklerini yerine getirmek. Tekrar uyandırmak amacımız.
Evet.
Bizim her zaman üst kısımdaki saç köklerimiz dökülmeye kodlanmıştır. Genetik kod vardır.
Hı hı.
Bu genetik kod hastalıklar, vitamin eksiklikleri, travmalar bunları döker.
Son zamandaki Covid gibi.
Bizim amacımız tam dökülmeden artık sadece kökler gözükse, uyusa bile bunları canlandırmayı amaçlıyor.
Hı hı. Peki hocam bu tedavi yöntemi tam olarak kimlere uygulanır? Yani hangi tip saç dökümü tipi falan var mı bunun? Kimlerde uygulama yapıyorsunuz?
Bu yöntemde saç dökülmesi problemi yaşayan on sekiz yaş üstü kadın ve erkeklere rahatlıkla uygulanabiliyor.
Hı hı.
Herkese ve biz bunda e, genelde saç ekimini erkek hastalar tercih ediyor. Kadın hastalarımızda saç ekimi zor olduğu için Tutma ihtimali de çok düşük olduğu için genelde tercih edilmiyor.
Evet.
Bunda saç ekimi düşünmeyen ya da saç ekimi için yeterli kökü olmayan ya da hala tamamen saç kaybı olmamış, kökleri olup saçı olmayan kişilere uyguluyoruz.
Aslında hemen hemen herkes aslında uygulanabiliyor.
Evet, herkese, azalan saçlara, dökülmeye meyilli olan saçlara bile uygulanıyor.
Yani tercih meselesi biraz da. Peki bu otolog mikrogreftleme için gerekli hücreleri nereden elde ediyorsunuz hocam? Nereden alıyorsunuz?
Bunda erkek ve kadın fark etmiyor işleme başlayacağımızda.
Hı hı.
Kişinin kendi saçının arka kök kısmından biz hücreler elde ediyoruz.
Yani saç ekimdeki gibi arkadan alındığı gibi onda da.
Evet, orada belli bir miktar para büyüklüğünde bir alanı biz tıraşlıyoruz, uyuşturuyoruz ve oradan mikrogreftler alıyoruz. Biyopsi punchlarıyla küçük greft parçaları alıyoruz. Bunun için özel bir cihazımız var.
Hı hı.
Uyuştuktan sonra önce dört beş tane greft parçası topluyoruz.
Evet.
Bu greft parçalarını özel solüsyonla birlikte cihazda hücrelerini ayırıyoruz ve elimizde bir hücre solüsyonu oluşuyor.
Hı hı. Anladım.
Bu hücre solüsyonunu da saç azalan bölgelere iğneleme mezoterapi yöntemiyle uyguluyoruz.
Enjekte ediyorsunuz.
Evet, kolay, güvenilir bir işlem.
O şekilde. Peki ağırlı bir işlem mi? Yani hastaların belki böyle işte e, yapıldıktan sonrasında iyileşme süreci ne kadar?
Hayata hemen dönebilirler.
Hı hı.
Sadece o gün duş almalarını istemiyoruz. Saçına değdirme. Çünkü orada biyopsi parçaları aldığımız için o parçaların suyla temas etmesini istemiyoruz.
Hı hı.
Oraya bir bant kapatıyoruz zaten. Sterilliğine dikkat ediyoruz.
Enfeksiyon kapmasında.
Enfeksiyon kapmasın diye. E, klinikten çıktıktan sonra normal hayata devam edebiliyorlar.
Peki bu tedavi yaptırdı hastalar size.
Hı hı.
Etkiyi ne zaman görebilirler? Ne zaman etkiler?
Şöyle saçın döngüsü kadar biz bekliyoruz. İlk bir ay dökülmeler durmaya başlar. Dökülmeler azalır, yavaşlar ve biz bu birinci ayda cansız, kökü olmayan saçların dökülmesini bekliyoruz. Canlı saçların kalmasını. Devamında üçüncü aydan itibaren yeni köklerimiz çıkmaya başlıyor. Altıncı ay ve birinci yılda tam efektimiz başlıyor.
Yani belli bir süreç bekleyen en azından bir üç dört ay, beş ay mutlaka beklenmesi gerekiyor.
Evet. Çünkü saçın ömrünü beklemesi gerekiyor hasta.
Ömrünü beklemesi gerekiyor değil mi? Peki hocam bu yöntem saçtan ziyade böyle cildimiz içinde yaşlanma karşı tedavilerde de kullanılabiliyor mu?
Tabii ki bu kişiye ait hücre olduğu için otolog, yani kişinin kendi hücresi olduğu için biz bunda da kulak arkasından alıyoruz.
Hmm.
Çünkü saçlı deriden aldığımızı yüze yapamıyoruz, saç çıkartıyor.
Evet.
O yüzden saçsız deriden, kulak arkasındaki bir bölgeden yine aynı yöntemle, greft yöntemiyle küçük parçalar alıyoruz. Onu hastanın cildine uyguluyoruz. Kişinin kendi hücresi olduğu için zaten alerji geliştirme imkanı yok, herhangi bir risk faktörü yok.
Hı hı. En önemlisi o zaten.
En fazla iğneli işlem olduğu için küçük morarmalar olabilir.
Peki hocam saçlı deri tedavileri, saç dökülmeleri, yaşlanma karşıtı uygulamalar dedik.
Hı hı.
Bu yöntem peki böyle başka hangi çözümlere, problemlere e, çözüm sunuyor?
Şöyle yenileyici ve iyileştirici bütün etkileri sunduğumuz için ciltteki doku yaraları, doku hasarları, yara izleri, akne izleri, yanık, diyabetik ayak, diyabet tedavileri, bütün yaralarda.
Hmm. Ameliyat sonrası yaralar, özellikle izler.
Amacımız burada kendi hücremizde kendimizi yenilemek. Dolayısıyla Cansız, canlılığını yitirmiş, doku hasarı oluşmuş hücreleri yeni dokularla canlılığını kazandırıyoruz, yeniliyoruz ve onarıyoruz.
Peki hocam bir de bu otolog anti-aging serum uygulaması var.
Evet.
Biraz da oraya da geçmek istiyorum. Bu uygulama nasıl bir uygulama?
Şöyle Sanakin uygulaması.
Hı hı.
Sanakin uygulamasında e, kişiden kan alıyoruz biz. Bu kandan hücre üretimini sağlıyor.
Hı hı.
Kişiden alınan özel tüplerimiz var. Bunun içinde cam hücreler olan P R P'den daha farklı bir kitler. O kitlerin içinde cihazımızda üç saat kan bekliyor. Büyüme faktörleri ve sitokinler aktifleştiriyor. P R P'den on beş kat etkili olduğu için daha hızlı yanıt sağlıyoruz.
Hı hı.
Ve bir seansla aylarca cildi onarım, tamir, ben, ben bunu daha çok roza hastalarında kullanıyorum.
Hı hı.
Ya da otolog mikrogreft kök hücre yöntemi istemeyen hastalarda yılda iki kere öneriyorum. Daha sağlıklı ilerleyişimiz var. Her hücrede, her deride, vücudun her bölümünde uygulanabiliyor. Biz bunu ayrıca kadın doğumda da kullanıyoruz. Vajinal kuruluk, vajinal hasarı olan hastalarda, uterin yetmezliklerde, tekrarlayan küretajlar sonrasında doku onarımı için, ayrıca tüp bebek tedavisi öncesi de Sanakin uygulamasını yapıyoruz.
Hı hı. Peki ben şöyle biraz daha işte saç dökülmeni, otolog uygulamalardan bahsettik. Ee, ben kendimi bir hasta olarak görüyorum. İşte bu uygulamayı size yaptırdığımda ekstra böyle gıda takviyeleri benzeri böyle kullanmam gereken bir şeyler var mı?
Şöyle, kişide eksiklik varsa, D vitamini eksikliği, B vitamini, çinko, herhangi bir eksiklik varsa tabii onu yerine koymak zorundayız.
Hı hı.
Çünkü dökülmeye devam ettirir.
Hı hı.
Hipertiroidi, hipotiroidi, bütün hastalıkları zaten öncesinden tahlilleri de istiyorum.
Hı hı.
Çünkü önümüze bakmamız için hastanın e, tahlillerini görmemiz gerekiyor. Ayrıca hani kişinin her şeyi normal, kişinin her şeyi normal, bir sağlık sorunu yoksa istediği takdirde bir vitamin takviyesi alabilir. Ama şöyle bir durum, mesela kişi otolog mikrogrefti yaptırdı, büyük bir ameliyat geçirdi, büyük bir olay oldu, bir kaza geçirdi, bir şey oldu.
Evet.
Sonuçta bir yerden vücut hücreleri alacak.
E tabii.
Dolayısıyla beklediğimiz etkinin biraz daha azını bekleriz ama her şey düzenli gittiğinde hastalarımızda altıncı ayın sonunda aktif kökler, yeni aktif saçlar ve daha dayanıklı hücrelerimiz oluyor. Bunun etkisi de yedi sekiz yıl civarı devam ediyor.
Hı.
Mesela yapıldı, beş yıl sonra bir tekrar daha.
Bir daha yapılabilir.
Sonuçta saç ekim bile yapılsa tekrarlayan sürekli kökler dökülmeye meyilli olduğu için sürekli tekrarlayan P R P işlemi yapılıyor.
Tabii ki.
Bu daha güvenli, daha sağlıklı, ağrı olmadan yarım saat içinde bir işlem yapılıp devam edecek bir yöntem.
Peki şöyle şeyler var mı? İşte ben bu uygulamayı yaptırdıktan sonra işte belki saçımı yıkama süremi değiştirmem, işte haftada iki üç falan yıka diye böyle bir öneriniz ya da işte şampuanımı değiştirmem gibi bazı önerileriniz oluyor mu? Yoksa normal hayatıma devam edeyim mi?
Yani şöyle, kişiye genelde bitkisel şampuanlar, işte içinde çok fazla kimyasal madde olmayan şampuanlar öneriyorum.
Hı hı.
Çünkü her kimyasal vücudumuzdaki hücreleri bozduğu için biz oraya yeni hücre koyuyoruz.
Hı hı.
Yeni hücreleri bozmasını istemiyorum.
Ve ilk bir ay hamam, sauna, işte çok sıcak duştan kaçınılmasını istiyorum.
Tabii.
Onun hariç herhangi bir sıkıntı olmuyor.
Bir de öncesinde işte saç dökülmesinde size söylediniz. Bir buçuk yıldır P R P ve benzeri yöntemler yapılıyordu.
Hı hı.
Bu yönteme destek olarak da onlar uygulanabilir mi yapıldıktan sonrasında?
Şu anda gerek yok.
Şu anda gerek yok değil mi bunlara?
Evet. Yani çünkü bekleyeceğiz. Bir yıl sonra zaten saç çıktığı için ekstra hem kişiye maddi olarak zorlama olur hem de ekstra iğneleme yöntemi sıkıntı olur.
Hı hı.
Biz o hücreleri göreceğiz.
Acılı biraz daha.
Hücreler zaten kendiliğinden saç çıkartacağı için tek bir seans otuz dakikalık işlemle yıllarca saç olacak kişinin.
Peki şu yaş grubunda daha başarılı diyebilir miyiz? Yani belli bir yaşın üzerinde daha az başarılı böyle bir şey yapabilir miyiz?
Yani şöyle, kişinin diyabeti vardır, tansiyonu vardır, bir sürü ek hastalığı vardır.
Tabii.
Yaşlı hastalarda bu kadar bekleyemeyiz. Çünkü zaten hücrelerimiz de yaşlanıyor. Bu bizim kendi hücremiz.
Hı hı. Tabii ki.
Ne kadar olursa, yani elli beş altmış yaşına kadar şu anda yaptığım hastalarım var. Sonuçları bekliyoruz zaten. Böyle artık köklerimiz, küçük küçük saçlarımız çıkmaya başladı.
Bir yıl süreç içerisinde. <laughs>
Onları bekliyorum. Önümüzdeki birkaç hafta içinde zaten onları paylaşacağız.
Hocam bir de vitiligo hastalığı. Bu vitiligo hastalığı hakkında ne demek istersiniz? Ne, var mı bununla ilgili bir tedavi yöntemleri şu an?
Vitiligo'da biz yine otolog mikrogreft kök hücre uygulaması yapıyoruz. Canlı hücreleri vitiligo olan bölgeleri uyguladığımız için hücrelerde yenileme ve vitiligo'da yavaşlama görüyoruz.
Hı hı.
Ayrıca sanakin uygulamasını da yapıyoruz vitiligo'da.
Hı hı.
Kişinin hem hayat kalitesini artırıyor, cildini tekrar renklerini yerine getiriyor.
Görsel çok sıkıntılı çünkü.
Olumlu sonuçlar, evet, görsel olarak olumlu sonuçlar almaya başladık hastalarımızda.
Evet. Bir de bu arada çok duyuyoruz aslında. Ee, belki izleyicilerin bir kısmı da duymuş da olabilir. Alloblast uygulaması, işte bu sünnet derisinden yapılan uygulama.
Evet.
Ee, sosyal medyada aslında bu, bu arada popüler olmaya başladı. Bu uygulamayı kullanıyor musunuz ya da kullanıyorsanız hangi rahatsızlıklarda daha çok kullanılıyor?
Alloblast yeni doğan sünnet derisinden elde edilen fibroblast hücreleri kapsıyor.
Evet.
Bunda yöntem e, bebek erkek cinsiyet koyulduğu andan itibaren anne karnından başlayan bir sürece giriliyor.
Hı hı.
Hem anne hem babanın genetik hasarı olmaması koşuluyla ve bebek doğum anı ve doğum dahil herhangi bir e, sorun yaşamadığı takdirde e, sünnet derisini almaya aday haline geliyor.
Sorun yaşamış oluyor. Hı hı.
E, büyük e, laboratuvarlarda bu sünnet derisi ayrıştırılarak hücreler elde ediliyor ve biz bunu talep ettiğimizde, e, talep ettiğimiz hastanın kimlik bilgileriyle, bütün e, bilgileriyle birlikte firmadan istiyoruz.
Hı hı.
Laboratuvarda ürün hazırlanıyor.
Hı hı.
Bize beş cc'lik flakon içinde ürün geliyor.
Uygulamak için.
Sıvı bir ürün olarak. Canlı hücreler soğuk zincirle milyonlarca hücre. Flakon halde geliyor. Biz bunu saça, yüze, ele, deriye, her yere, derinin olduğu her yere uyguluyoruz. Yani kişide mesela çok ciddi skarlar var, ameliyat izleri var, onlara uyguluyoruz. Şimdi mesela çok ciddi skarı olan bir tra- trafik kazası sonrası yüzünde yara izi olan bir hastam var. Onu uyguladık. Mesela onun da sonuçlarını bekliyoruz.
Hı hı.
Bu yöntemi kendime de uyguladım. Sonuçları kendim de görmeye başladım zaten.
İlk kendinizi uyguladınız herhalde.
Evet. İlk ürün kendime denedim.
<laughs> İlk şimdi kendinize mi?
Yani cilt kalitem arttı, cildim toparlandı, daha elastik, elastikiyet kaybım vardı mesela. Şu anda Derimde hiçbir işlem yok. Sadece alloblast var. Efekt birinci yıl tam istediğimiz düzeye geliyor.
Evet.
Ve insan hayatında bir kere yapılması gereken yöntemlerden biri. Çünkü bize direkt yeni doğandan canlı, daha iyi, hiçbir şekilde gen hasarına uğramamış hücreler alıyoruz.
Uğramamış bir doku. Peki burada alerji olayı var mı acaba?
Hayır.
Alerji riski yok değil mi?
Şöyle gen e, kodlaması olmadığı için hiçbir şekilde alerji yok.
Tabii.
Bunda e, sterilizasyona dikkat ediyoruz yine mezoterapi gibi. Oluşabilecek komplikasyonlarda maksimum morarmadır. Kişiye yine yüzünü yıkamasına dikkat etmesini, o gün yüzünü yıkamamasını ve birkaç gün işte hamam, sauna, güneş bunlardan uzak kalmasını istiyoruz. O şekilde devam ediyoruz tedavilerimize.
Hocam ağzınıza sağlık. Gerçekten güzel bir program oldu. Teşekkür ederiz gerçekten.
Ben teşekkür ederim.
İlerleyen zamanlarda yine tekrar misafir etmek isteriz.
Sürekli yenilikler getirdiğim için.
Çünkü yeni yenilikler getiriyorsunuz. Aynen öyle, yetişemiyoruz artık hızınıza.
<laughs>
İlerleyen süreçte inşallah yine bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. İyi günler.
Bizler teşekkür ederiz. Evet değerli Kanal altmış sekiz izleyenleri, bugün Doktor Nihan Başaran ile beraberdik. Kendisiyle bu aralar özellikle son teknoloji mikrogrefleme saç dökülmesinde kullanılan yöntemleri, Sanakin uygulamasını ve Alloblast uygulamasını e, konuştuk. Sizlerin de çok faydalandığı bir program olduğundan eminim. Haftaya yine cumartesi günü saat dokuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın efendim.
Audio Jungle.